Benim özel kursumdan herkese merhaba. Bugün sizinle veri analizi konusunu işleyeceğiz. Çizgi grafiği. Bir araştırma sonucunda toplanan verilerin yatay ve dikey eksenlerdeki kesişimleri nokta ile işaretlenir. Bu noktaların birleştirilmesiyle oluşan grafik türüne çizgi grafiği denir. Bu grafik bir verinin zaman içindeki değişimini, artış ve azalışını görselleştirmek için kullanılan en güçlü grafik türüdür. İthalat ve ihracat miktarları, hava sıcaklıkları, boy ve kilo değişimi, vücut ısısındaki değişim. Şuradaki son cümle çok önemli. Parantez içine alıyorum. Yıldız diyorum. Bunu iyice anlayacağız. Şimdi görelim. Aşağıdaki grafikte Halil'in bir hafta boyunca günlere göre çözdüğü soru sayıları verilmiştir. Görüldüğü üzere pazartesi günü yirmi beş soru çözmüş, salı günü yirmi soru, çarşamba günü hemen bakalım otuz beş soru şeklinde devam ediyor. Burada soru sayılarındaki artış ve azalışlar var. Bir gün yirmi beş çözüyor, öbür gün yirmi çözüyor, azalıyor. Öbür gün otuz beş çözüyor, artıyor. Artış ve azalışları gösterdiği için çizgi grafiği en güçlü grafiktir. Onun için çizgi grafiğini kullanmışız. Buna göre hangi günde Halil'in çözdüğü soru sayısının bir önceki güne göre yüzde yetmiş beş arttığını bulalım. Şimdi artan ve azalanlara bakalım. Pazartesi günü yirmi beş soru çözmüş. Salı, Salı günü yirmi soru azalmış. Bu benim işime yaramaz. Salı günü yirmi iken çarşamba günü otuz beş. Yani yirmi ile otuz beş arasında ne kadar fark var? on beş soru birden artmış. Diyor ki bir önceki güne göre diyor yüzde yetmiş beş artmıştır diyor. Şimdi yirmi sayısının yüzde yetmiş beşi on beş ise cevabım budur. Bakalım yirmi sayısının yüzde yetmiş beş, yetmiş beşini bulmak için ne yapıyordum? yetmiş beş bölü yüz ile çarpıyordum. Çarptım. yirmiye böldüm bir. Buradaki sadeleştirmeyi yapıyorum hızlı bir şekilde. yirmiye böldüm beş. yetmiş beşi beşe böldüğümde on beş sayısını bulurum. Demek ki yirminin yüzde yetmiş beşi on beş ise yüzde yetmiş beş artmış. Yani on beş soru birden artmış. Dolayısıyla cevabım ne? Soru sayısının bir önceki güne göre dediği için hangi günde? Hangi günde arkadaşlar? Çarşamba günü. Cevabım çarşamba. Çarşamba günü bir önceki güne göre, yani salı gününe göre yüzde yirmi beş artmış. Özür dilerim, yüzde yetmiş beş artmış. Yani salı günü yirmi iken çarşamba günü otuz beş olmuş. on beş soru artmış. Yani ne kadar artmış? yüzde yetmiş beş. Devam ediyorum. Daire grafiği. Bir araştırma sonucunda toplanan verilerin daire dilimleri şeklinde gösterimine daire grafiği denir. Bu grafik bir bütünün parçaları hakkındaki bilgileri görselleştirmek için kullanılan en güçlü grafik türüdür. Daire grafiği oluşturulurken bütünün üç yüz altmış derecelik daire dilimi kab- olduğu kabul edilir. Şu ikinci önerge çok önemli. Yıldızlıyorum. Ne diyor burada arkadaşlar? Bir daha okuyorum. Bir bütünün, bir bütünün parçaları hakkındaki bilgileri görselleştirmek için kullanılan en güçlü grafik. Şekildeki daire grafiğinde A, B, C bileşenlerinin aldıkları değerler X, Y, Z açı ölçüleriyle belirtilmiştir. Çemberde merkez açının ölçüsü üç yüz altmış derece olduğundan X artı Y artı Z nedir? üç yüz altmış derecedir. Bunu unutmuyoruz.
Bir otelde otuz İngiliz, elli Alman, kırk Fransız turist vardır. Bu otelde kalan turistlere ait oldukları ülkelere göre daire grafiğinde gösterelim. Şimdi bir tane daire grafiği çizeyim buraya. Çizdim. Şurası da orta merkez açısı olsun. Şimdi diyor ki arkadaşlar ne diyor? otuz İngiliz, elli Alman, kırk Fransız vardır. otuz, elli daha toplayalım bunları. Ben şimdi niye topladığımı açıklayacağım. otuzu, elliyi ve kırkı topladığımda sıfır, yüz yirmiyi buldum. yüz yirmi kişi. yüz yirmi kişi üç yüz altmış derecelik daire grafiğinde göstereceğim. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? üç yüz altmışı yüz yirmiye böldüğümde bölerim. Şu sıfırlar birbirini götürür. otuz altıyı on ikiye böldüm. üç dereceyi bulurum. Yani bir kişi üç derecelik dilimdeymiş. Şimdi bunu unutmuyorum. üç derece bir kişiyi gösteriyor. Bunu nasıl yaptığımı anladınız. üç derece bir kişiyi gösteriyor. Bunu bu şekilde şekil içine aldım. Bu benim işime. otuz kişi, otuz İngiliz varmış. İngilizler için. otuz İngiliz eşittir otuz çarpı bir kişi üç derece ise otuz kişi otuz çarpı üç derece. üç dereceden doksan dereceyi gösterir. Hemen buradan doksan derecelik bir açı çizeyim. doksan derece neydi? Dik açıydı. Dik. doksan derecelik açıyı çizdim. Burası kimlere ait? İngilizlere. İngiliz. Devam ediyorum. Kim var? elli Alman. elli Alman eşittir yani elli kişi elli çarpı üç dereceden yüz elli derece yapmaz mı? yüz elli derece doksandan biraz daha büyük bir derece. O zaman şöyle yapayım. Geniş açı çünkü. Burası yüz elli derece. Bunlar kimler? Almanlar. Ee, Fransızlar kırk Fransız eşittir kırk çarpı üç dereceden yüz yirmi derece yapmaz mı? Geriye kalan zaten burası neymiş? Geriye kalan yüz yirmi derece. Bunlar kimmiş? Fransızlar. Daire grafiğinde de bu şekilde göstermiş oldum. Daire grafiği. Devam edelim. Aritmetik ortalama. Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri sayısına bölümü aritmetik ortalamayı verir. Arkadaşlar bu aritmetik ortalamayı adımız soyadımız gibi ezberliyoruz, öğreniyoruz. Çok önemli. Verilerin toplamı bulunurken veri sayısı aritmetik ortalama ile çarpılır. Soru: yirmi, yirmi beş ve altmış sayılarının aritmetik ortalamasını bulalım. Ne yapıyordum aritmetik ortalamasını arkadaşlar? Üçünü topluyorum. Verilerin toplamı bölü Verilerin sayısı. Kaç tane veri var? Burada bir, iki, üç. Eşittir. yirmi ile yirmi beşi topladım. kırk beş. kırk beş ile altmışı topladım. yüz beş. yüz beş bölü üçten otuz beş bulurum. Ben zihinden hızlıca toplayıp böldüm. Anlamazsanız uzun uzun toplayıp bölebilirsiniz. Bunların aritmetik ortalaması neymiş? otuz beşmiş. Soru. Aritmetik ortalaması on beş olan dört sayısı, dört sayıdan dokuz sayısı çıkarılırsa kalan üç sayının aritmetik ortalaması kaçtır? Geriye üç sayı kalıyorsa bu dört sayıdan bir tanesi dokuzmuş. İlk üç sayıyı bilmiyorum. Bunlara X, Y, Z diyeyim. Dördüncü sayım neymiş? dokuzmuş. Bunların aritmetik ortalaması neymiş? on beşmiş. Yani X artı Y artı Z artı dokuz bölü bir, iki, üç, dört. dört tane sayımız var. Eşittir neymiş? on beşmiş. Bana bunu vermiş. Şimdi burada gizli bir vardır. Ben buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman X artı Y artı Z artı dokuz eşittir dört çarpı on beş gelmez mi? dört çarpı on beş. O da eşittir altmış değil midir? Yani bunların toplamı neye eşitmiş? altmış eşitmiş. dokuz sayısını çıkaralım. dokuzu çıkaralım. X artı Y artı Z eşittir altmış eksi dokuz değil midir? Hani dokuzu karşıya attığım zaman eksi olarak geçir. Aynı zamanda dokuzu çıkarmış olurum. Bu durumda bu neye eşittir? elli bir. Yani şu üç sayının toplamı elli birmiş. Kalan üç sayının aritmetik ortalamasını istiyor benden. Bunların aritmetik ortalaması neydi? Aritmetik ortalama X, Y ve Z diyeyim. Eşittir. X artı Y artı Z bölü üç değil midir? Artık üç tane terim kaldı. Eşittir. X artı Y artı Z'yi biliyorum. Yerine koydum. elli bir bölü üçten elli biri de üçe böldüğüm zaman ne, say- ne gelir? yirmi yedi mi? Yok. yirmi yedi değil. Siliyorum. elli biri üçe bölelim. on yedi. Evet. on yediyi üçü çarptığımdan elli bir verir. Aynen. on yediymiş. Neymiş? X, Y ve Z yani kalan üç sayının aritmetik ortalaması neye eşitmiş arkadaşlar? on yediye eşitmiş. Devam edelim. Medyan yani ortanca değer. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki sayı medyanı verir. Bir veri grubundaki veri sayısı çift ise medyan ortadaki iki sayının toplamının yarısı ne, yarısıdır. Bu önemli. Tekse bir veri grubundaki veri sayısı tek ise medyan tam ortada bulunan sayıdır. Dizisinin ortanca değerini yani medyanı bulalım. Bu veri grubundaki veri sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi nedir? yedi tektir. O zaman en ortadaki değer. En ortadaki değer nedir? Bakın üç tane burada var. üç tane burada var. Ortada bu on yedi tek başına kaldı. En ortadaki değer on yedi. Neye eşittir arkadaşlar? Medyana. Medyan neydir? on yedi.
Dizisinin ortanca değerini bulalım. Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir de tektir. O zaman en ortadaki değere bakıyorum. beş tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de burada var. bir, iki, üç, dört, beş. yirmi yedi ortada tek başına kalmadı mı? yirmi yedi sayısı neye eşittir arkadaşlar? Medyana eşittir. Devam edelim. Mod yani tepe değer. Bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya mod yani tepe değer denir. Bir veri grubunun tepe değeri olmayabilir veya birden fazla olabilir. Örnek. Şuradaki sayılara bakıyorum. En çok tekrar eden hangisi ise o tepe değerdir. Bakıyorum üç, yedi, on bir, üç. üç tekrar etmiş. iki, on sekiz, on beş, üç. üçü ben bir daha gördüm. Başka üç var mı? yedi, on dokuz. Başka tekrar eden ne var? yedi var. yediden başka tekrar eden var mı? Yok. En fazla hangisi tekrar etmiş? üç. O zaman bunun tepe değeri nedir? üçtür. Soru. Tanesi iki liradan yedi adet kalem. Bunlar yedi adet kalem. iki liradan tanesi iki liradan yedi adet kalem. Bu kalemler birbirine eşit. Hemen kalem çizelim buraya. Bunun gibi yedi tane kalem çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tanesi yedi liradan iki adet silgi. Bu iki silgiler de birbirine eşit. Silgileri çizelim. Bu silgiler de böyle olsun. Bunlar da silgi. Tanesi yirmi beş liradan bir adet çanta. Bir tane çantam var. Şöyle tutmalı bir çantam olsun. Şöyle bir çantam. Buradan hangisi en çok tekrar ediyor arkadaşlar? Görüldüğü üzere kalem daha çok tekrar etmiyor mu? O zaman bunun medyanı nedir? Kalemdir. Kalem, kalem. Kalemdir. Medyan. Tanesi iki liralık kalemler. Bunlardan bir tanesi, bir tanesi, bir kalem diyelim. Bir tanesi medyandır. Devam edelim. Merkezi eğilim ölçüleri arasındaki ilişki. Aritmetik ortalama, ortanca ve tepe değeri birer ortalama çeşididir. Bu ortalamalardan amacı en uygununu kullanmalıyız. Aritmetik ortalama duyarlı, hassas bir ortalama, ortalamadır. Çünkü veri grubundaki tüm sayılar aritmetik ortalamayı etkiler. Mod ve medyan duyarlı değildir. Şunlar önemli şimdi. Veri grubundaki sayılar birbirine yakın ise en uygun ortalama çeşidi aritmetik ortalamadır. Sayılar birbirine yakınsa. Bir veri grubunun en göze çarpan en tipik değeri tepe değerdir, yani moddur. Veri grubunda tekrar eden sayılar çok fazla olduğunda, tekrar eden sayılar çok fazla olduğunda ortalama alınırken tepe değeri kullanılır. Ortanca veri grubundaki tüm sayılardan etkilenmez. Veri grubunda çok büyük ve çok küçük aşırı uçlu sayılar varsa ortalama alınırken medyan kullanılır. Çünkü en büyük ve en küçük sayılar ortancayı etkilemez. Bir veri grubunda aritmatik ortalama Mod ve medyan değerleri birbirine yakın ise bu ortalama çeşitlerden herhangi birini kullanabiliriz. Soru: aşağıdaki veri gruplarına hangi ortalama çeşitlerini kullanmanın daha uygun olduğuna karar veriniz. Şimdi buna bakıyorum. beş, on, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış, altmış beş, yüz. Fazla tekrar eden yok. iki tane elli ve iki tane altmış var. İkisi de birbirine sayılar eşit olduğu için burada medyanı, ortanca değeri kullan kullanamam. Şey, özür dilerim, tepe değeri kullanamam. E, medyan kullanmam için de aşırı uçlu sayılar olması lazım. Sanki aşırı uçlu sayılar var, doğru. E, küçük bir sayı olan beş de var, çok büyük bir sayı olan yüz de var. O zaman ben burada medyan kullanabilirim. Medyan neydi? Arkadaşlar ortanca değer. Medyan. Medyan kullanabilirim burada. Burada ne kullanabilirim? on üç, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dört, on, on, on var tekrar eden. Sürekli tekrar eden sayı yok yani. üç tane, dört tane, beş tane tekrar eden yok. Bunlar birbirine sanki yakın. on üç yani en küçük sayımız on bir, en büyük sayımız yirmi. Birbirine yakın yani bunlar. O zaman burada neyi kullanabilirim? Birbirine yakın olduğu için aritmetik ortalama kullanırım. Burada ortalama alırken aritmetik ortalamayı kullanırım. Geriye tepe değer kalıyor. Mod kalıyor. Mod kullanabilir miyim? Bakalım. iki, üç, on, yirmi, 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 yirmi çok ne yapmış? Aşırı derecede tekrar etmiş. O zaman ben burada direkt mod. Mod neydi? Diğer açılımı tepe değer. Tepe değeri kullanabilirim. Devam ediyorum. Grafik dönüşümleri. Bu önemli arkadaşlar. Bunu iyi dinleyin. Grafikte verilen değerleri sıklık ve daire grafiğine gösterelim. Sıklık tablosu. Sıklık tablosunda ne yapıyordum? Sayı ile gösteriyordum. Daire grafiğini derecelerle gösteriyordum. Burada bir sütun grafiğim var. Sütun grafiğime göre not var, öğrenci sayısı var. Öğrencilerin aldığı notlar var. Mesela bir notunu biri kim almış? İki tane öğrenci almış. İki notunu dört öğrenci, üç notunu on iki öğrenci, dört notunu on öğrenci, beş notunu sekiz öğrenci almış. Grafiği okudum. Şimdi A sıklık tablosu. Hemen diyorum A sıklık tablosu diyeyim. Size basit bir sıklık tablosu çizeceğim. Ne var? Öğrenci var. Öğrenci sayısı ve aldığı notlar var. Bunları böyle tabloda göstereyim. Şöyle gösterebilirim. Öğrenci sayısı ve aldığı notlar. Şöyle düzelteyim. Normal yine.
Şimdi ne var öğrenci sayısı? Şimdi notlardan gidelim. Not ne var? bir var. Not. iki var. üç var. dört var. Bir de beş var. Bunları ayırıyorum şimdi birbirinden. Bir alan öğrenci sayısı kaçtı? iki idi. iki alan dört. üç alan on iki. üç alan çok. dört alan on. beş alan sekiz. Bu şekilde sıklık tablosunu gösterdim. Sayılarla gösterdim. Şimdi neye geliyorum? Daire grafiğine. Şu kenara bir tane güzel bir daire çizeyim. Ve dairenin tam orta noktası olsun. B daire grafiği. Bakalım şimdi daire grafiğine. Öğrenci sayısına bakalım. Toplayalım bu öğrenci sayısını. Not alan öğrenci sayılarına bakıyorum. Kaç tane? iki, dört, on iki, on sekiz. Bunları topluyorum. iki artı dört artı on artı on iki artı sekiz eşittir. Topluyorum. iki, dört daha altı, on daha on altı, on altı da on iki toplarsam yirmi sekiz, yirmi sekizleri sekizi toplarsam otuz altı. Ben zihinden topladım. Sen uzun uzun toplayabilirsin. otuz altı kişi. Şimdi otuz altı kişi, otuz altı kişi kaç derecelik dilimi gösterecek toplam? üç yüz altmış derecelik dilimi göstermeyecek mi? O zaman bir kişi nedir? Bir kişi eşittir üç yüz altmış bölü otuz altıdan on derecelik dilimi göstermez mi? üç yüz altmış otuz altıya bölersem on bulurum. Ben zihinden böldüm. Anlamazsan sen uzun uzun böl. on derece. on derece neymiş? Bir kişiymiş. Bu benim için önemli. Bu kalsın. Bir kişi, şöyle kişi diyeyim. Bir kişi on dereceyi gösteriyor grafiğimde. Şimdi baştan başlayalım. Bir alan kaç kişi var? iki öğrenci sayısı. iki. Yani bir not, notu bir olan iki. iki kişi eşittir iki çarpı ondan yirmi dereceyi gösterir. Diğer iki alan öğrenci sayısı dört kişi. dört kişi dört çarpı ondan kırk dereceyi gösterir. üç alan kaç kişi var? on iki kişi. on iki kişi on iki çarpı ondan yüz yirmi dereceyi gösterir. dört alan on kişi var. on kişi on çarpı ondan yüz dereceyi gösterir. beş alan kaç kişi var? sekiz kişi. sekiz kişi ise sekiz çarpı ondan seksen dereceyi gösterir. Şimdi en geniş açım. En geniş açım hangisi? yüz yirmi. doksandan büyük. Dolayısıyla geniş açı şöyle yapayım. yüz yirmi derece.
Lik açı kaç almış arkadaşlar? üç almış. Burası üç. Sonra ne var? yüz derecelik açı var. yüz derecelik açı yani on kişi, on kişilik on kişi kaç almış? dört almış. yüz derecede biraz büyük. Şöyle bir şey olsun yüz derecede. yüz derecede dört alanlar. beş alanlar kaç kişi? sekiz kişi. sekiz kişilik dilim seksen derece. seksen derece biraz daha küçük. seksen doksandan da küçük. seksen derece kaçtır bunlar? beş alanlar. Sonra iki. iki alanlar kaç derece arkadaşlar? iki alanlar. iki alanlar dört kişi kaç derece? kırk derece. kırk derecede şöyle bir şey olsun. kırk derece. iki alanlar. E bir alanlarda on kaç dereceydi? yirmi dereceydi. Özür dilerim, yirmi derece. Grafiğimi bu şekilde çizmiş oldum. Evet. Bugün sizinle veri analizi konusunu işledik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.